İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba? Aynen öyle Kay. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gösterimize geçelim. ve Zulu ve ve Jane, şur şuradaki senin NPC'lerinden birim yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir. Şarkı falan söylemeyeceğim. Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış. Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım? Çekiştirmeye <laughs> devam et. Bize de olmuştu. <gülüyor> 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 Burada neler oluyor? en son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben? Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz... Ne oluyor? Ne koyayım? Ne? Yo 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 tatlım. İnanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii. Aman tanrım. Şey. Peki ben nasıl geri döneceğim? Şey. Duyunca sakın panikleme ama. Biz de tam olarak. Dönemezsin. Ne? Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var. Ve yeni bir bedenin. Yeni bir yuva mı? O da ne demek? Çocuklar yavaş yavaş. <laughs> Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika. Bir birileri böcek koleksiyonu mu dedi? Adam delirmiş. <laughs> <He. gülüyor> rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi? Sen öyle san. Komedi maskemi kırmışlar. Eee Kane. Bugün yeni üyemiz özel bir maceran var mı? Evet. Ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse... Top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da araziniz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende. A hepsi bu kadar mı peki? Tabii ki değil. Burası boş. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Bu. O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir. Merhaba Kane. Seni seviyorum. Ha! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan. E, bekle o da ne? Wow. Buraya hemen temizlik gerek. Ben hallettim patron. Niye böylesin ki sen? Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım? Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı. Gerçekten neden bahsediyorsun sen? Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. E, tahminen dijital halüsinasyonların başlamış. Çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor. A, a, ama ben yemin ederim... Dijital halüsinasyonlar! Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela. İsmim mi? A, benim ismim... Abahtar! Adımı yapma! Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihninizde dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz. Adım ne ki benim? Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. <laughs> Aklında bir şey var mı? Ha, <laughs> Fark etmez. Seç bir şey işte. Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin? X Şey. Haklısın. Berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya pom niye ne dersin? Ha? Şey olur. Sanırım sadece... Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız. Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu. Sen ha? macera sever misin? Aktivite. keşif, tehlike korku acı deşe sefalatını bastalı kremalı pasta. Seni parazet aslında pek Burada sen... daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız. Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben. Merak etme Zobal oldukça basit bir şey olacak. Ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası Aşkla toplamaca. <laughs> Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız. İyi de onlar ne ki? Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak. Bunların olayı ne? Şöyle ki. Ben nasıl Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan nüshetlisi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım! Dediğini gram anlamadım. Aaa Kayn'in her zamanki maceralarından biri eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. <laughs> ya, kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz s**in gidin. <laughs> Aa, <darbe> <laughs> Olamaz zubulu şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek? Aa bekle kafmaya da bir uğrayalım. Eminim o da tanımak isteyecektir. <laughs> Çıkılmaz, Kafmaya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin? Yok. Ben almayayım. Sanırım kafma keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin. Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi? Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına <gülüyor> geliyordur. <gülüyor> Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Ee, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya. <laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor. Ee, neden bana öyle bakıyorsun? Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. Pekala bu şeyler fazla olmaya başladı. <laughs> Sen, ben ve Pomni üçümüz kafmaya gideceğiz. O sırada Sırlak Ucube kafadan kontakta beraber Zubul şeyini halledecek. <laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi? Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar şu palyaçoyu bir dürtelim. Komedi maskem yine kırılmış. Gengel, <laughs> korkuttun beni. İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama... ...bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir... Aa bak, odan hazır bile şey ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya. Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir. Şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor. Neyse ki bunların hepsi bir rüya, değil mi Pomni? <laughs> Biz neden buradaydık? Olay ne? Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik. Ah. Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur. Kenara çekil bezbebek. Ben de odanın anahtarı var. Aa, bekle ne ne neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı. Ah eh, ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odan da bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Şey yanlardan korkmuyordun değil mi? <laughs> Jax, tek benim büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu? Ne <laughs> öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin. Bir yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol, kafi. Hadi bana müsaade.